Efendim Çevre Ekranı'na hoş geldiniz. Meryem Şahan ben. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen iklim değişikliği konularının konuşulduğu dünya çapındaki en önemli organizasyonlardan biri olan COP yirmi dokuz bu hafta tamamlanıyor değerli izleyenler. Konuşacağız, değerlendireceğiz. Dünya Gazetesi yazarı Profesör Doktor Aykut Gül bizlerle. Sayın Gül, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Meryem Hanım. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, COP bu hafta tamamlanıyor. Sizce e, beklentiler karşılandı mı? Bu noktada ümitli olmalıyız ve COP'un hedefleri neler? Buyurun.
Maalesef yani ben şahsen kendim çok fazla e, ümitlenemedim. Aslına bakarsanız COP yirmi dokuzdan önce Trump'ın seçimiyle birlikte ümitlerimizi büyük ölçüde kaybetmiş idik.
Hı hı.
Zaten netice itibariyle baktığımızda A B D ve Çin devlet başkanları bu toplantıya katılmadılar. Yani düşünebiliyor musunuz? Dünyanın birinci derecede sorumlu e, karbondioksite, bu karbondioksit salımına en fazla katkıda bulunan iki ülkenin devlet başkanının olmadığı bir toplantıda siz bu problemi çözmeye çalışıyorsunuz.
Hı hı.
E, ve burada e, benim bildiğim, duyduğum kadarıyla yetmiş binin üzerinde katılımcı var.
Hı hı.
Ve oradaki otel fiyatlarının yüksekliğini, ulaşımı e, ve e, özellikle de orada tüketimden kaynaklanan, lüks tüketimden kaynaklanan e, karbon ayak izini bir düşünüyorum. Şöyle bir bakıyorum. Herhalde e, bu COP yirmi dokuz yapılmasaydı çok daha e, e, sağlıklı, çok daha güzel bir dünya oluşabilirdi diye neredeyse düşüneceğim.
Hı hı.
Çünkü bu toplantıda gerçekten Ee, özellikle ağırlıklı olan konu finansman konusuydu. Yani finansman dediğimiz şey ne? İklimin finansmanı, iklim değişiminin netice itibariyle burada bir kayıp zarar e, söz konusu. Hani bu meşhur bahsedilen kayıp zarar fonunun e, özellikle de gelişmiş ülkeler tarafından karşılanması meselesi veya zengin ülkeler tarafından. E, bunu ya neden böyle oluyor? Onu da şöyle belki söylemek gerekiyor biliyorsunuz. Öteden beri, sanayileşmenin başladığı dönemden beri bin sekiz yüzlerden bugüne e, gelişmiş ülkeler zaten kirletebildikleri kadar kirlettiler ve onların çok büyük sorumluluğu var bu işin içerisinde. Ve aynı zamanda bunlar zengin oldukları için de ellerini daha fazla taşın altına koymaları gerekiyor. Bugün de hala bu devam ediyor. Yani Batı dünyasına baktığımız zaman, daha önceki programlarımızda da ben sıklıkla tekrar ediyorum, yine söyleyeceğim, iki yüzlü, gerçekten çok iki yüzlü bir Batı dünyasıyla karşı karşıyayız. Ya bu anlamda e, Cumhurbaşkanımız da zirveye katıldı ve gerçekten bu anlamda ülkemizin yaptıklarını, çabaları orada anlattı. E, çok son derece samimi bir şekilde. Ancak yani iki yüz küsür devletin içerisinde bir Türkiye olarak e, tek başına bunu sırtlanmanız ya da birkaç tane ülke mümkün değil. Hatta yarısı sırtlansa yine yeterli değil. Çünkü az önce söylediğim gibi A B D ve Çin birinci derecede sorumlu. Onun dışında baktığımız zaman kimler iyi mücadele ediyor?
Ya aslına bakarsanız iyi mücadele yok. Bana göre e, iyi reklam var. Mesela İskandinav ülkelerinin bu anlamda çok başarılı olduğu söylenir. Fakat hepimiz biliyoruz ki bu ülkeler başta olmak üzere Almanya, A B D'nin birçok şirketleri bunlar karbon ayak izlerini, karbon emisyonlarını ne yaptılar? Gelişmekte olan veya az gelişmiş ülkelere kaydırdılar. Yani hem ucuz iş gücü var hem de ne var? Orada çevre kirlenmiş oluyor netice itibariyle. Kendileri bundan uzak kalmış ve sorumluluktan kurtulmuş oluyorlar. Kendileri böyle görüyorlar. Ama tabii dünya bunu, bunu yani tabiri caizse yutmuyor. Herkes görüyor neler olup bittiğini. O bakımdan yani burada da hala Cuma gününe kadar devam edecek. on birinde başladı, yirmi ikisine kadar. Yani orada gerçekten çok ciddi bir karbon emisyonuna neden oldular bu toplantıda. Ama sadece finansman konuşuldu. Finansman ama sadece konuşuldu, tartışıldı. Herhangi bir yere varılamadı. Zengin ülkeler kesinlikle bin bir mazeretle ellerini ceplerine atmıyorlar bir türlü. Yani buradan aslına bakarsanız geçenlerde mesela İspanya'daki sel baskınlarını, taşkınları daha doğrusu bir düşünelim. Milyarlarca dolarlık bir zarardan bahsediyoruz. Yani dünya üzerinde sadece bu yıl meydana gelmiş olan doğa olaylarına baktığımızda zannediyorum bu iklimin finansmanı ile alakalı olan bir trilyon dolarlık bir rakam. Yani biz bunu belki de çok kısa zaman içerisinde mecburen bu iklim olaylarından dolayı zaten bir bedel ödüyoruz. O nedenle yani bu bedeli doğa bize ödetmek yerine biz gönüllü olarak bunu nasıl yapabiliriz, üstlenebiliriz? Fakat buradaki en büyük handikap şu, yani daha önceden de belki ifade etmiş olabilirim, negatif dışsallık meselesi. İşte küresel hava hepimizin havası, iklim hepimizin iklimi. Dolayısıyla sadece senin benim bir takım böyle tedbirler almamız ve e, sorumlu davranmamız yeterli olmuyor. Dünyanın tamamının buna el atması gerekiyor. Başta da A B D olmak üzere. İşte bizim en son programımızda da yan, yanılmıyorsam Trump'la ilgili stüdyoda yaptığımız programda.
Evet.
Ya aslında stüdyonun havası da bambaşkaymış. Şimdi daha iyi bunu biliyorum ben. Orada karşılıklı e, gerçekten etkileşim çok daha güçlü oluyor.
Elbette.
Yani burada e, yine dile getirmeye çalışalım bizler tabii ki. Yani Trump e, iklim e, değişimini bir aldatmacı olarak gördüğünü defalarca ifade etmiş olan bir de, de, devlet adamı ve Ocak ayında işte görevi devralacak ve e, hepimize söylediği şey ve Amerika'ya vaadi Daha çok petrol, daha çok doğal gaz üretmek, daha çok L N G üretmek, daha çok bunu dünyaya satmak ve zengin olmak. Yani Amerikalılar bunu vaat ediyor. Zengin olduğumuz zaman zaten diyor, bu çevre problemlerini biz hallederiz. Nasıl halledilecekse sadece Amerika diye bir dünya yok ki. Sonuçta Amerika dünyadaki her şeyden etkilenecek ya da Amerika'nın yaptıklarından e, bizler çok uzakta olsak, on bin kilometre uzakta da olsak e, bir şekilde etkileniyoruz. O bakımdan yani burada olan kime oluyor? Gelişmekte olan ülkelere oluyor, yoksul ülkelere oluyor. E, tabii bizim en büyük e, endişemiz e, bu olaylar, kuraklık arttıkça ne olacak? Göçler fazlalaşacak, artacak. Yani önceden e, belki de birkaç yüz bin kişinin göç etmesiyle işte Avrupa ayağa kalktı. Bir takım bizimle anlaşmalar yaptılar sınırda e, göçme, göçlerin engellenmesi noktasında.
Hı hı.
Yani yarın e, düşünebiliyor musunuz? Afrika'dan ya da e, Asya ülkelerinden e, bir göç akımının bunun askeri tedbirlerle önlenebilmesi ya da Trump'ın işte Meksika sınırına çekeceği o duvarlarla, buna benzer duvarlarla engellenmesi mümkün değil. Milyonların geldiğini düşünün. Daha önce tarihte de bunlar yaşanmış biliyorsunuz. Ve biz Türkiye olarak da bugüne kadar stratejik konumumuzla hep övündük. Bir köprü vazifesi gördük. Doğu ile Batı arasında, Güney ile Kuzey arasında son derece stratejik bir noktadayız.
Hı hı.
Fakat şunu da dikkate almak durumundayız ki yarın eğer böyle bir iklim değişimi meydana gelir ve bunun sonucunda özellikle de suyla ilgili, suya ulaşma noktasında sıkıntı yaşanması durumunda çok büyük çapta göçler meydana gelecek ve biz Türkiye ülke olarak da Türkiye olarak da bunun tam ortasında yer almış olacağız.
Hı hı.
Şimdi göçler noktasında mesela Avrupa'ya baktığınız zaman Avrupalı bugün özellikle doğurganlık oranının düşmesinden dolayı ne yapıyor?
Hı hı.
Dışarıdan göçmen alıyor. O göçmenleri daha sonra bir şekilde asimile ediyor.
Hı hı.
Yani kendi kültürüyle bunu Hollanda'daki işte bazı şeyler, siyasetçiler anlamında da biz görmüştük daha önceden. Yakın zamanda yaptığı maalesef açıklamalar var.
Hı hı.
Yani onları çok güzel asimile ediyorlar. Onlar asimile ederek onları belki eğitilmiş olan nüfusu kazanabiliyorlar. Fakat bizim sıkıntımız şu, kalıcı olmayan bir nüfus, üzerimizden geçecek olan bir nüfus gerçekten bize çok çok büyük zararlar verebilir, sıkıntılar oluşturabilir. O bakımdan yani biz ülke olarak sanıyorum hem iklim değişiminden en fazla etkilenecek olan ülkelerin başında geliyoruz, hem de sosyal anlamda bunun etkisini çok daha fazla yaşayacak olan bir ülke konumundayız.
Hı hı. Hı hı.
Son olarak belki şunu da ben özellikle bu sorunuzla bağlantılı söylemek istiyorum. Afyon milletvekilimiz Ali Özkaya'nın COP yirmi dokuzda yaptığı bir konuşmada belki de kimsenin çok fazla girmediği, bahsetmediği e, ya da çekindiği bir konuda işte Gazze'yi gündeme getirdi. Gazze'deki e, saldırıların, yapılan bombardımanın e, yirmi altı ülkenin toplam karbon emisyonunu aştığını vurguladı. Bu çok önemli bir tespitti. Yani insani boyutun da dışında özellikle çevresel anlamda e, gerçekten çok büyük bir bedel ödeniyor orada ve bundan sonra neler yaşanacak, ne yapılacak? Özellikle de Trump iktidarı ile ilgili baktığımız zaman Orta Doğu ve işte hemen yukarıda e, Ukrayna, biliyorsunuz uzun menzilli füzeler, işte nükleer silahların kullanımı vesaire bugünlerde çokça yine gündeme geldi, konuşulmaya başlandı. Yani e, hep ben şunu söylüyorum, Allah korusun bir e, nükleer savaşta biz iklim değişimini falan zaten konuşuyor olmayacağız. Yani dünyayı kaybedeceğiz. Böyle büyük bir riskle karşı karşıyayız. E, o bakımdan e, dünyanın özellikle de siyasilerin çok e, daha fazla sorumlu olması ve e, buna uygun davranması gerektiğini düşünüyorum.
Elbette öyle ama ülkelerin de üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmediğini de görüyoruz burada ve bizi bekleyen felaketler. Ben size şunu da sormak isterim Sayın Gül. Ülkemiz açısından özellikle de tarımsal üretimin devamlılığı ve kendimize yeterlilik açısından bizler endişelenmeli miyiz bu noktada ve tarımsal üretim planlanması derde deva olacak mı? Bu konuda ülkeler neler yapmalı?
Evet, şöyle ifade edeyim. Az önce Cumhurbaşkanımızın da COP yirmi dokuza katıldığını söylemiştim.
Hı hı.
Tabii yirmi dokuz nereden geliyor? yirmi dokuz yıllık bir süreç. Her yıl yapılan ortaklar toplantısı ve maalesef ki yirmi dokuz yıldır boşa çekilen bir kürek var. Sadece laf var, icraat yok ve biz yirmi dokuz yıl öncesine göre iyi bir durumda mıyız? Yani en azından ısınma artışını durdurabildik mi, sıcaklık artışını? Hayır, durduramadık maalesef ki. Hala giderek kötüye gidiyor.
Hı hı.
E, Fakat Türkiye olarak biz gerçekten e, mesela elektrik üretiminde yenilenebilir enerjinin payının yüzde ellinin üzerine çıkmış olması, dünyada beşinci sırada, pardon on birinci sırada olmamız, Avrupa'da ise beşinci sırada olmamız çok büyük bir başarı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani buna işte rüzgar, güneş, hidroelektrik, yarın nükleer enerji de buna dahil edildiğinde oranlar çok çok daha yükselmiş olacak. O anlamda Türkiye gerçekten üzerine düşeni yapıyor, sorumlu davranıyor. Bir başka yapılması gereken şey az önce sizin söylediğiniz gibi tarımsal e, üretimle alakalı. Her şeyden önce şunu söyleyelim. Şu an belki yeterlilik oranı itibariyle baktığımızda dünyada sayılı ülkelerden bir tanesiyiz biz. E, fakat bunun sürdürülebilmesi neye bağlı? E, suyun ve diğer kaynaklarımızın çok daha etkin kullanılabilmesine bağlı. Yani biz e, su kullanımında sıkıntılıyız. Yani bizim şu anda ekonomik olarak sulanabilir arazilerimizin e, neredeyse büyük çapta e, Büyük çoğunluğunu suluyoruz fakat sularken suyu israf ediyoruz. Böyle bir sorunumuz var. Yani yüzey sulamadan bizim mutlaka basınçlı sulamaya geçmemiz lazım. Tabii basınçlı sulamada da e, özellikle mutlaka e, su kısıtına dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela e, Adana'daki e, su varlığı ile iki tane nehir sonuçta Ceyhan ve Seyhan nehirleri. E, bu bölge için gerçekten bizim Adana'dan şu an bağlantıyı yapıyorum. Bizim için büyük bir fırsat. Buna rağmen tabii üçüncü ürünün sulanması ile ilgili geçenlerde biliyorsunuz birkaç ay önce uyarı da geldi bir sulama birliğimizden Adana gibi bir yerde. Ben hafta sonu Konya'daydım. Konya'da yağmur yoktu. İnsanlar, herkesin gündeminde yağmur vardı. Ee, Akşehir'deki işte gölün e, suyunun çekilmiş olması, Meke Gölü'nün tamamen kurumuş olması. E, bunlara baktığımız zaman işte Konya gibi bir bölgede bizim tarımsal üretim planlaması bağlamında su kısıtı, kısıtının uygulanıyor olması çok önemli bir fırsat şu anda diye düşünüyorum. E, bu su kısıtıyla münavebe getiriyorsunuz. Yani her yıl mısır e, üretimi, her yıl pancar üretimi, yani suyu çok fazla tüketen bitkiler nöbetleşe artık şeye gelecek ve kayıplarını da devlet karşılamış olacak. Çünkü burada su kısıtı olan yerlerde e, o stratejik ürünlerin yetiştirilmesi noktasında ya da devletin önerdiği politikalar doğrultusunda üretim yapılması noktasında e, orada artı e, puanlar alınıyor biliyorsunuz ve bunun karşılığında da destekleme oranları yükselmiş oluyor. Yani bu bakımdan e, bizim tüm kesimler olarak tarımsal üretim planlamasına destek vermemiz gerekiyor. Çünkü bu planlamanın en önemli şeyi bana göre kaynak kullanım ekonomisi. Kaynak dediğimiz zaman e, tamamı, yani sadece enerji değil. E, mesela enerji kullanımında e, özellikle bu planlamanın başarısı bana göre örgütlenmenin başarısına bağlı. Yani ne demek istiyorum burada? E, biliyorsunuz tarım sektöründe işletmeler küçük ve dağınık ülkemizde. En büyük sıkıntımız bu. O nedenle de kaynaklar daha fazla israf edilebiliyor. Bu anlamda örgütlerin, güçlü örgütlerin olması gerekiyor ve bu işletmelerin belki birlikte hareket edebilmeleri gerekiyor. Daha önce yapılmış olan model çalışmalarında Hudutsuz Köyler Projesi mesela bunlardan bir tanesiydi. üç artı üç köyde şirketleşme modeli, üç köyde de kooperatifleşme modeliyle uygulanan bir projede enerji kullanımından yüzde seksenin üzerinde tasarruf sağlandı. Gelirler ise buna karşılık iki katından fazla artış gösterdi. Parsel sayıları e, binlerle ifade edilirken e, onlu rakamlara, yirmi otuzlara düştü. Yani parsel sayısının düşmesi demek işlediğiniz alanın da büyümesi anlamına geliyor. O bakımdan çok önemli. Yani netice itibariyle burada biz kaynakları etkin kullanabilmek için iyi bir planlama yapmak, bunu uygulamak zorundayız. Buna inanmak zorundayız. Ee, ikinci olarak da bunun planlamanın da başarısı örgütlenmeye bağlı diye düşünüyorum. Geçenlerde mesela e, daha önce yönetmeliği çıkmıştı birinci derecede e, tarımsal örgütler e, diye Birinci, ikinci, üçüncü derece bunların tespitleri yapıldı. yüz beş tane e, örgüt, tarımsal kooperatif birlik e, vesaire, e, bunlar birinci derecede başarılı örgütler diye listelendi. Tarım Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığımızın web sitesinde bunlar var. Bunların ayrıcalıkları olacak. Yani devlet bunlar daha fazla muhatap olacak. Bunlar tarım politikalarında daha etkili olabilecekler. Bunlar bazı desteklemelerden daha fazla faydalanabilecekler. Öyle olunca güçlü örgüt demek bana göre güçlü planlama demektir. Bu da daha iyi kaynak e, kullanımı anlamına geliyor. O bakımdan bunu e, çok daha bizim etkili bir şekilde uygulamamız gerekiyor düşüncesindeyim.
Hı hı.
E, zamanımız sanıyorum azaldı. Şunu da ben vurgulamak istiyorum.
Son iki dakikam kaldı. Devam edebilirsiniz. Buyurun.
Ha, o zaman birkaç eklenti yapayım, ondan sonra toparlamış olayım. iki bin yirmi dört yılı bu yıl e, enlere şahit oldu. En sıcak günü biz bu yıl yaşadık.
Hı hı.
En sıcak yıl oldu iki bin yirmi dört. Bundan önce de iki bin yirmi üç en sıcaktı. Bundan sonra zannediyorum her gelen yıl en sıcak yıl olmuş olacak. En sıcak yüzyıl olarak da tarihteki dünyanın var olduğu dönem itibariyle baktığımız zaman en sıcak yüzyılı şu an biz yaşıyoruz. O yüzyıldayız. Dolayısıyla burada bizim gerçekten hep beraber buna sahip çıkmamız çok önemli diye ben düşünüyorum. yirmi dokuz tane geçen kopları bizim maalesef ki değerlendiremememiz ümitlerimizi de biraz azaltıyor. Yani netice itibariyle bundan sonra hep böyle diyorduk ya biz elli yıl sonra, yüz yıl sonra göreceğimiz şeyler belki de e, birkaç sene sonra, üç beş sene sonra çok çok ciddi bir takım şeyler yaşanıyor olacak. E, O bakımdan yani bizim ana problemimiz olan kömür, petrol, doğalgaz, karbondioksit salınımı anlamında e, bunlarla ilgili sınırlandırma noktasında şu an maalesef çok kötü bir noktaya geldik. Özellikle de Trump'ın e, başkan olarak seçilmesinden sonra biz e, geriye ne kaldı? Geriye büyükbaş hayvanların işte metan gazına katkısı ve onların sınırlandırılması ile ilgili bir e, çare ve sonuçta da yapay eti piyasaya çok daha fazla sürecekler. E, maalesef öyle görünüyor. O nedenle bizlerin biraz daha uyanık olması e, gerekiyor bu konuda.
Peki Sayın Gül, çok teşekkür ederim kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim Meryem Hanım. İnşallah daha sonraki programlarda bir stüdyoda da yine program yaparız sizinle.
İnşallah mutlaka bekleriz. Evet değerli izleyenler, Çevre Ekranı'nın bugün sonuna geldik. Dünya Gazetesi yazarı Profesör Doktor Aykut Gül bizlerleydi. COP yirmi dokuz bu hafta tamamlanıyor. Konuştuk enine boyuna. Yarın yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.